Bu kısa kripto videomuzda Rune teknik analiz çalışması sizlerle paylaşacağız. Ekranımızda standart yasal uyarımız. Kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak, satmak, tutmak sizlere aittir. Şimdi sade yalın yalın grafik üzerinden, temiz grafik üzerinden çalışmayı başlatacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir trendimiz var bakınız. Yani bu trendde iki tane alçalan kanal çıkacak. Şimdi o iki alçalan kanalı şöyle iptal edelim. Burayı neden sarı oldu şimdi bu? Şu şekilde tekrar alalım. İki tane alçalan kanalın oluştuğu bir tablodan bahsedeceğiz. Ve bu tabloda biz arkadaşlar bakınız kanalımızın birisi burası. Bu birinci kanalımız. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şurası. Şöyle bir klonlama yapalım. Bakın milimetrik bir temas. Üst kanalın burada temasını görüyoruz. Milimetrik bir temas. Şimdi burada iki kanal var dedik arkadaşlar. Birinci kanal sarıyla ifade ettiğimiz bölge. İkinci kanal buradaki üst yeşil, artık mavi, nasıl görüyorsanız şimdi kimisi yeşil kimisi mavi diyor. Şimdi bu iki kanal içerisinde arkadaşlar takip edeceğiz. Ve işin ilginç yanı bakınız biz burada kanal desteğindeyiz haftalıkta bakınız. Yani uyanık olmak gerekir. Bu kanal desteği çalışır ise buradan güzel bir potansiyel gelebilir. Özellikle düşen kırılımı tabii ki bizim için burada orta uzun vadeli teknik görüntümüz olacak. Rune'yi yakinen takip etmekte fayda var diyorum. Yataydaki şurayı alalım fiyat etiketi. Bakın şurası haftalıkta çok çok önemli bir bölge. 0.773 seviyeleri ortalama. Hem düşen kırılımı gerçekleşmiş olacak bu bandın üzerinde hem de daha önce çalışmış olan dip noktanın üzerine atmış olacağız. Bu da bize yukarı yönlü güzel bir rally habercisi olarak karşımıza çıkacaktır bu süreç. Umarım burada düşeni kırar, sarı bantlı destek alarak buradan dönüşünü yapar diyelim. Rune'yi yakinen takip etmekte fayda var. Olur da aksi bir durum oldu. Örneğin şurada şöyle bir durum olabilir. Yani şuradan alacak olursak arkadaşlar. Yani bu satış baskısı şöyle biraz daha devam edebilir. Yani alçalan takoz görüntüsüne bürünebilir. Bir müddet daha aşağı doğru geri çekilme olabilir ama nihayetinde buradan gelecek bir kırılım bize güzel bir rally başlatabilir. Anlattıklarımız bir yatırım tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir. Hepinizi katıla bekliyorum değerli dostlar. Katıla dahil olan arkadaşların analiz önceliği vardır.
Şimdilik kısa çalışmamız bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Yani büyük bir kanal durumu söz konusu burada. Alçalan kanal, sarı kanaldan taştık. Mavi kanalın içerisinde hareket ediyoruz ve destek bölgesindeyiz. Umarım buradan bir sıçramayla Rune'de 1-2 dolar bandı arasında bir hareket potansiyelini görürüz diyelim değerli dostlar. Bununla da yeterli kalmayıp umarım ilerleyen zaman dilimi içerisinde eğer gerçekten bir rally oluşacaksa şuralar bizim teknik hedefimiz haline gelmeli diye düşünüyorum. Kırmızıyla gösterelim. Şimdilik Rune ile alakalı aktaracaklarımız bunlar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.